Herkese merhaba. Bugün genellikle büyüyle karıştırılan ama aslında çok daha derin bir anlam taşıyan bir kavramın, yani majinin gizemli dünyasına dalıyoruz. Gelin daha en başından şöyle felsefi bir giriş yapalım. Çünkü baştan söyleyeyim, bu anlatı popüler kültürdeki sihirbazlık numaralarıyla ilgili değil. Çok çok daha derin bir felsefeden bahsediyoruz. Bu gizemli alıntıdan sonra gelelim asıl soruya. Bütün bu anlatının merkezindeki soru bu. Maji gerçekte ne? İşe şuradan başlamak lazım. Majiyi gerçekten anlamak istiyorsak önce kafamızdaki o bilindik imajdan bir kurtulmamız gerekiyor. Yani onu bir yeniden tanımlamalıyız. Yani büyü deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle bir düşünün. Muhtemelen batıl inançlar, karanlık sanatlar, şarlatanlık falan değil mi? İşte tam da bu ön yargılarla başlayalım çünkü birazdan hepsine meydan okuyacağız. İşte aradaki o devasa fark tam da burada ortaya çıkıyor. Bakın, maji bencil amaçlar için evreni eğip bükmeye çalışmıyor. Tam tersine onunla uyum içinde olmayı hedefliyor. Biri tamamen içsel gelişim ve bütünlüğe odaklanırken diğeri, yani büyücülük, sadece somut, elle tutulur sonuçların peşinde. Kelimenin kökenine bir baksanıza. İnanılmaz değil mi? Magnificent yani muhteşem, majesty yani haşmet ve hatta Sanskritçedeki Mahatma yani yüce ruh gibi kelimelerle aynı kökten geliyor. Bu bile tek başına bize felsefenin derinliği hakkında çok şey söylüyor aslında. Yazar Dion Fortune'un tanımı ise bence harika. Majiyi Batı yogası olarak tanımlıyor. Yani ne demek bu? Batı zihniyetine uygun, ruhsal ve psişik bir gelişim sistemi. Bu benzetme konuyu anında çok daha anlaşılır kılıyor, değil mi? Peki, bütün bunları birleştirdiğimizde elimizde ne var? Gelin şimdi konuyu özetleyen o modern ve temel tanıma bir bakalım. İşte karşınızda belki de en popüler ve en net tanım. Maji, irade doğrultusunda değişiklik yaratmanın sanatı ve bilimidir. Bu tanımda iki kelime çok önemli. Sanat ve bilim. Biri sezgisel yaratıcılığı, diğeri ise yapılandırılmış bilgiyi temsil ediyor. Hatta Crowley bir adım daha ileri gidip diyor ki her bilinçli fiil majikal bir fiildir. Düşünün, çay yapmaktan tutun da kötü bir alışkanlığı değiştirmeye kadar bilinçli ve iradeli olarak yaptığınız her eylem bu felsefeye göre aslında majikal bir eylem. Peki, madem maji değişim yaratma sanatı ve bilimi, o zaman bir majisyenin kullandığı araçlar neler? Hani o filmlerde gördüğümüz asalar, kristaller falan mı? <laughs> Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Gelin bu işin temel taşlarını şöyle bir sıralayalım. Gördüğünüz gibi asıl araçlar öyle dışarıdan alınan şeyler değil, tamamen zihnimizin kendi yetenekleri. Birincisi, değişimin ana motoru olan irade gücü.
İkincisi, niyetlerimizi evrene gönderdiğimiz o süptil enerji alanı, yani astral ışık. Üçüncüsü, her şeyin birbiriyle görünmez iplerle bağlı olduğu ilkesi, yani tekabül. Ve son olarak, belki de en önemlilerinden biri, zihnimizde bir imge yaratma gücümüz, imajinasyon. Golden Dawn'dan gelen bu alıntı da durumu harika özetliyor aslında. Ne diyor? Bu ikisi birleştiğinde, yani imajinasyon bir form yarattığında ve irade o formu yönetip kullandığında harika majikal sonuçlar elde edilir. Yani bu içsel araçlar, özellikle irade ve imajinasyon tam bir takım oyunu oynamalı. Şunun altını kalın bir çizgiyle çizelim ama bu yol öyle kestirme bir yol değil. Kolay hilelerden oluşan bir paket hiç değil. Tam tersine konsantrasyon, görselleştirme ve meditasyon gibi konularda çok sıkı bir eğitim, adanmışlık ve disiplin gerektiriyor. Şimdi gelelim majinin belki de en gizemli, en çok yanlış anlaşılan yönüne. Evet, ritüeller. Nedir bu ritüel dediğimiz şey? Aslında ritüel bir tür psikolojik teknoloji gibi düşünebilirsiniz. Yani sembolik eylemler, nesneler ve kelimeler kullanarak zihni odaklamak ve bilinci kendi irademiz doğrultusunda değiştirmek. Kısacası kendi bilincimizin daha derin katmanlarıyla iletişim kurmanın bir yolu. Ve o ritüellerde kullanılan araçlar. Onlardaki asıl olayı anlamak çok önemli. Bakın, o fiziksel araçların kendi başlarına sihirli bir gücü falan yok. Onların hepsi uygulayıcının kendi içsel yeteneklerini, yani iradesini, imajinasyonunu odaklamasına yardımcı olan güçlü birer sembol sadece. Peki bütün bu pratikler niye yapılıyor? Nihai hedef ne? Genellikle amaç, astral seyahat gibi yöntemlerle içsel dünyaları keşfetmek ve normalde ulaşamadığımız daha derin bilinç hallerine erişmek. Yani aslında bu, bilincin kendisinde yapılan bilinçli bir yolculuk. Peki, tüm bu disiplin, bu eğitim, bu ritüeller, hepsinin en tepedeki nihai amacı ne? Bütün bu çaba ne için? İşte felsefenin zirve noktasına geldik. Majinin nihai hedefi, başkaları ya da dünya üzerinde güç kazanmak falan değil. Amaç büyük çalışmayı başarmak. Yani tamamen içsel bir dönüşüm. Bu Adeptus Minor yemini büyük çalışmanın ne olduğunu o kadar güzel tanımlıyor ki, bugünden itibaren kendimi büyük çalışmaya adayacağım ki bu ruhsal doğumu arındırıp yüceltmektir. Ta ki sonunda insan ötesi olabileyim. Yani derin bir kendini arındırma ve yüceltme yolculuğu bu. Ve bu zorlu yolculuğun sonunda ne var? Aydınlanma, netlik ve içsel karanlığın sona ermesi. Tıpkı bu umut dolu alıntıda olduğu gibi. Evrenin hakiminin adına güneşin doğduğunu ve gölgelerin kaçtığını beyan ediyor. Ve son olarak sizi şu kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakalım. Belki de, belki de yapabileceğimiz en büyük majikal eylem başkalarını veya dünyayı değil, bizzat kendimizi değiştirmektir. Ne dersiniz?